Söyleyin bakalım, hayırdır? Gelişinizi neye borçluyuz?
Hayırdır, hayırdır. Kaldır ulan beni, kaldır dedim ulan beni.
Salak karı yarabbim.
E, deriz ki biz, şimdi bir deriz ki Allah'ın emri, peygamberi kavliyle deriz. Deriz, bizim sultanı sizin Ferhat'a verelim deriz.
Hayır yani. Biraz ters oldu bu durum ama neyse. Kızınız ne işle iştigal eder?
E bilirsiniz dansözlük yapar. Eline de iyi sipari geçer çok şükür.
İçkisi yok, sigarası yoktur.
Yoktur.
Vallahi biz şu aralar Ferhat'ı pek evlendirmeyi düşünmeyiz ama.
Lan nasıl düşünmezsiniz? Her hafta her hafta kapımızı aşındırmaz mıydınız? Sultanı istemek için elinize yarım kilo lokum alıp?
Ama sen Ferhat çulsuzuna kız vermem demez miydin Pembe?
Kız iftira atma. Şimdi ben Allah için ben her zaman değil mi Ferhat'cığım? Ferhat'ı çok sevdiğimi söylemişimdir ha.
Aa.
Sultanı ne dalbukacılar ne klarnetçiler istedi de ben vermedim. Gönlümdeki damat hep Ferhat'tır. Değil mi lan Selim?
Ee, öyle öyle. Allah için öyledir.
E.
Çok doğru dersin ama Pembe. Artıkın senin sultan bizim Ferhat'ı olmaz. Ben oğluma kız olan kız bir kız alacağım.
İkinci el gelin istemeyiz biz. Hmm. Ferhat'ıma sıfır kilometre bir gelin alacağız inşallah.
Lan ben bu hallere düşecek kaçı mıydım? Eskiden bunlar isterdi, ben kızı vermezdim. Şimdi ben veririm, bunlar almaz.
Ee, etme bulma dünyası be abla.
Sus lan, Allah belanı vermesin.
Tamam. Pembe abla, ben severim sultanı.
Ee?
Eğer izniniz olursa evlenmeyi kabul ederim.
Ay canım benim, aslan Ferhat'ım. Gördün mü lan işte benim damadımdır o, o.
Peki, madem Ferhat ister ben de kabul ederim.
Yaşa be Yunus'um be.
Yalnız bir şartım var.
E, nedir ulan?
Düğün masraflarını sen çekersin, ben elimi cebime atmam vallahi.
Çüş. Oldu olacak Ferhat için bir de bari başlık parası vereyim sana.
Hiç fena fikir değil. Ne kadar verirsin başlık parası Ferhat'a?
Lan ayyaş. Lan sen belli maytap mı geçersin?
Tamam, başlıktan vazgeçtim ama düğün masraflarını, ev kurma masraflarını sen karşılarsın.
Nah karşılarım ben onları.
Sen bilirsin vallahi. Sultanın hamile olduğu mahallede bir duyulursa size hangi gözle bakarlar artık <laughs> sen düşün. Ay.
Tamam lan. Tamam kabul. Eğer harcamayı ben üstlenirim, yeter ki evlensinler.
Aşk ipliğiyle dikilen dikiş bir ömür boyu sökülmez imiş. Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama. Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama.
Takıldım bak oltaya, düşüverdim ortaya. Söken diken boş kalmaz yama yama yama. Takıldım bak oltaya, düşüverdim ortaya. Söken diken boş kalmaz yama yama yama.
Yatak takımları burada efendim.
Ama biz ikiz yatak alacaktık da hem de en pahalısından be.
Yok kardeşim, ucuz olsun, sen bakma onlara.
Aa.
Buyurun siz bakın.
Hı.
Bu çok güzel ana.
Kız nesi güzel bunun?
Dur be kız.
E bir benzemez bu.
Ya.
Aa.
Hop.
Aa, hop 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 hop. Çok rahatmış be Pembe abla.
E?
Hop hop. Em bak hiç gıcırtı da yapmaz. Komşuları da rahatsız etmeyiz ha. Hop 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 hop
Kalkın ulan, anladım, kalkın ha.
Delirteceği bir kadını.
hop. Ya o kadar rahat ki insan burada yatamaz bile Pembe abla ya.
Ay bayılacağım şimdi.
Hop biz de sabaha kadar sultanla sıçrayıp dururuz yatakta. Hop.
Allah seni canını almasın. Anladım, kalk. Kalk, alacağım yatağı, kalk dedim sana. Alacağım yatağı, kalk.
Gel gel Pembe abla gel. Gel bak.
Allah belanı.